Günaydın. Siz hiç ayrandan smoothie içtiniz mi? Ben de içmedim ama şimdi yapacağım. <laughs> Bununla uyandım. İki gündür içtiğim sıvılar şişimi aşırı indirdi. Çok iyi. İkisinin de tarifi bundan bir iki önceki Reels'da var. Bugün de kendimi biraz şiş dolaştırayım ki karnım acıkmasın. O yüzden ayrandan smoothie yapacağım. Deneyeceğim. üç kaşık süzme yoğurt. Bir iki Reels önce yaptığımız baby enginar. Bu zaten limonlu tuzlu. O yüzden bunun suyunu kullanacağım. Çok iyi olacak. Bence çörek otu. Ve nane yaprakları. Börek gibi koktu. <laughs> Aşırı güzel oldu. Hmm. Nefis bir temizlik bu. Doyurucu da. Bayıldım. O kadar güzel oldu ki böyle ekşili bir ayran ama hafif çörek otu da var. Sanki börekle ayran yiyorsun gibi. Ama aslında sağlıklı bir şey içiyorsun. Hemen yapın. Açıklamada tam ölçüler var. Bir de böyle tarifler için beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada o yaptığım baby enginarın tarifi de bir iki Reels önce var.